İsmim Füsun Örs Kantoğlu, iki kız annesiyim. Geçmişte kurumsal çalışmalarım oldu, kurumsal firmalarda çalışmalarım oldu. Sonrasında şimdi evde oturuyorum ve evdeyim. Küçük kızım daha çok küçüktü. Evde oturmam gerekiyordu kızımla birlikte olabilmem için. Çalışmaya da alıştığımdan dolayı evde bir şeyler yapmak istedim. Önce bir hobi olarak başladı bende. Sonrasında da Instagram'da talep görmeye başlayınca, önce çevremde ve sonrasında Instagram'da talep görmeye başlayınca bu bir anlamda benim için bir iş haline döndü. Bu şekilde başladım. Puy adında bir bebek üretmek istiyorum. Tamamen farklı. Onu daha tam tasarlayamadığım için herhangi bir üretime geçmedim ama Puyi adında bir bebek üretmek istiyorum. Yurt dışına açılmak istiyorum. Şu anda bir anlamda Amazon Amerika'da birkaç ürünüm satılır durumda zaten. Bunun dışında da farklı mecralarda yine yurt dışında satış yapmak istiyorum.